Camiasız kalır mı? Bu transfer döneminin en çok sorulan sorularından biri bu oldu. Daha önce Uğurcan Çakır ve Hakan Çalhanoğlu için de sorulmuştu bu soru, Fenerbahçe transferleri gündemdeyken. Şimdi de aynı soru Kerem Aktürkoğlu için sorulmaya başlandı. Ee, Kerem Aktürkoğlu camiasız kalır mı kalmaz mı? Bunu tamamen Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye gelirse oradaki performansı gösterecek. Ee, şu an Fenerbahçe taraftarlarında büyük bir rahatsızlık var Kerem'den dolayı, Kerem'in transferinden dolayı ama transfer gerçekleşirse her şey e, tersine dönecektir. Bu bir birkaç maça bakar. Kerem'in iyi oynadığı birkaç maça bakar. Güzel performans gösterdikten sonra taraftar da onu e, bağrına basacaktır illaki. E, transfer gerçekleşmezse Galatasaray tarafında değişen bir şey olmaz. Galatasaray taraftarlarının bakış açısında değişen bir şey olmaz. Büyük ihtimalle büyük bir çoğunluk artık Kerem Aktürkoğlu ismini e, sildi hafızasından. E, Fenerbahçe'deki durumda dediğim gibi tamamen Kerem Aktürkoğlu'nun performansı belirleyecek. Çünkü Fenerbahçe şu an Fenerbahçe taraftarları şu an kır, kırıl, ince bir buz üstünde yürüyor. O buz kırılırsa kötü bir performansla, başarısızlıkla, örneğin işte Şampiyonlar Ligi'ne gidilememiş, sezonun üç dört maç başlanmış, bir tane iki tane galibiyet almış, takım kötü gidiyor. Orada Fenerbahçe taraftarları geçen sezon e, küfürlerle kovmak istedikleri insanlara tekrar tepkiler göstermeye başlayacaktır. Çünkü başarısızlığın getirdiği e, sinir bu şekilde yansıyor futbol e, camiasında diyeyim. E, orada Kerem Aktürkoğlu iyi bir performans gösterirse başarısızlığa rağmen Fenerbahçe taraftarı yine Kerem'in performansından dolayı Kerem'i Kerem'e destek verecektir. E, tamamen Kerem'in camiasız kalıp kalmayacağını da kendi göstereceği performans ve bu saatten sonra alacağı tutum belirleyecektir.